Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün açılışı golfle değil, otelden yaptım. Akyaka'dayım. Muhteşem bir yerde konakladım. Beacon Hill Suite Otel'deydim bugün. Şu gördüğünüz havuza girdim az önce, buz gibi serinledim. Hava 35-36 derece ama otelin konumu itibariyle çok serin hissettiriyor. Akyaka'nın manzarası da hemen karşıda, ayaklarınızın altında. Meşhur Azmak Nehri, tekne turları görüyorsunuz. Ve Gökova Körfezi. Asıl konumuza dönelim. Golf oldu 10.000 kilometre. 10.000 kilometrede neler yaşadım? İyisiyle, kötüsüyle hepsini anlatacağım size. Golf'e doğru geçelim. Şuradan hemen yan taraftan otele, otoparkına çıkıp golfümüze geçelim. Anlatımıma devam edeceğim arkadaşlar. Evet, merdivenlerden çıktım. Cırcır böceklerinin muhteşem sesleri eşliğinde. Evet ve golf karşımda. Dün akşam buraya gelirken 10.000 kilometreyi devirdik. Şu an 10.035 falan olması lazım. Biraz kirlendi araç. Yaklaşık 2 haftadır, 3 haftadır yıkamıyorum. Beyaz olduğu için fazla belli etmiyor. Özellikle içi daha fazla. Şöyle açayım kapıyı. Göstereyim. Yine de idare eder. Ben sevmiyorum şu aracı kirli görmeyi ama yapacak bir şey yok tabii. Yaz gününde her zaman yıkanmıyor. Şimdi araca doğru geçelim ve marş motoruna basalım. Çalıştıralım arabamızı. Şöyle ayaklarımızı da silkeledikten sonra duydunuz değil mi? O marş sesi olmadan direkt motorun çalışması. Mild hibrit'in özelliği, çok iyi bir his. Şöyle gösterelim. 10.036 kilometrede araç. Evet arkadaşlar, çıktım otelden, devam ediyorum. İdima Kalesi var sağ tarafımda. Hemen aşağıda Gökova Körfezi ve Akyaka. Ben Gökova'ya doğru, Gökova beldesine doğru hareket ettim. 10.000 kilometre boyunca bu araç bizi memnun etti mi? Biz 3 kişilik bir aileyiz. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadık. Ne arıza yönünden ne mekanik yönünden. Yani yakıt tüketimi olarak da çok memnun etti. Önce size artılarından bahsedeceğim aracın. 3 kişilik bir aileye gayet yeterli. Hatta uzun yola çıktığımızda anne babalarımız da yanımızdaydı. O halde de 5 kişiydik ve bagajda doldu ağzına kadar 2 tane büyük valiz, bir en büyük valiz, bir orta boy valiz ve 2 tane de sırt çantasıyla bebek aracı dahil bizi götürdü. 390 litre bagaj. Yani güzel bir yerleşimle bizi tatmin etti. Buradan Ankara'ya gitmiştik, Muğla'dan Ankara'ya. Yakıt tüketimi de çok memnun etti.
Şu an bozuk bir yoldayım. Dikkatinizi çekerim. Arkada da koltuk var. Bebek koltuğu. Ses geliyor olabilir. Aracın kötü yönlerine gelince de bunlardan bahsedeceğim size. Birkaç tane böyle memnun olmadığım yönü de var değil. Yok, yani yok değil. Yanlış söyledim. Bu arada Akyaka'nın da güzel evlerini görüyorsunuz. Arnavut kaldırımlı bozuk bir yoldayım. Şu anda hiçbir trim sesi de yok. İyi yönlerinden devam edeyim. Uzun yolda çok az tüketiyor arkadaşlar. Yani araç 5 litrelerde 110-120 km hızla gittim Ankara'ya kadar. Bir depoyla 950 km kullandım arabayı. 5.1-5.2 litre tüketti. Şehir içinde kullandım 300 kilometre. Şehir içinde kullanmama rağmen Ankara'da trafik yoğun akıcı, saatine göre değişiyor. Akıcı saatlerde de kullandım. Yoğun trafik zamanlarında da kullandım. 5.1-5.2 tüketimle bir depoyu hallettim yani. Şehir dışında gerçekten de çok ekonomik. 1.0 mild hibrit ETSI motor. Kullanmasını bilirseniz, yani yöntemini bilirseniz, aracını ayağınızı gaza alıştırırsanız bu yöntemle, ayağınızı çünkü sürekli çektiğinizde serbest sürüş ve motoru kapatıyor. Motor yeterli sıcaklıktaysa ve klima şartları da uygunsa, şu an araç aşırı sıcak olduğu için dışarısı 34 derece. Klima çalıştığı için de bazen devreye girmiyor bu. Bu yönü çok iyi. Yakıt tüketimi çok iyi. Yalıtım çok iyi. Şehirler arası konfor çok iyi araçta. Hemen şuradan geçelim. Yani 5 kişi 6 kişi rahat seyahat ettik. Klima güzel. Şu multimedya ekranını kullanılmasına alıştım. Dokunmatik ama hemen her şey elimin altında. Bunu çok eleştirenler olmuştu. Ben Cupra Formentor'dan da alışkınım bu tür ekranlara. Hemen böyle basıyorum, klimayı ayarlıyorum. Klimanın ayarlarını yapıyorum, görüyorsunuz. Derecesini, arka klimanın ayarlamasını falan. Apple CarPlay'e buradan giriyorum. Kablolu Apple CarPlay var. Bu yönü biraz, yani kablosuz olsaymış daha iyi olurmuş. Şurada bir yangın çıkmış herhalde ya, çok kötü olmuş. Yalıtımından memnunum, yakıt tüketiminden memnunum. Şehir içinde 6 litrelerde gezdim Ankara'da, yoğun trafikte. Yani yakıt tüketimi derken, şehir içi tüketimi derken 10 dakikalık, 15 dakikalık sürüşleri kastetmiyorum. Sıfırlıyorum mesela, gün boyu akşama kadar kullanıyorum arabayı. Akşam olduğunda mesela bir 80-90 kilometre, 100 kilometre kullanmış oluyorum şehir içinde. Ortalama tüketimim 6-6.2 oldu Ankara'da. Yerine göre değişiyor. 5.8, 5.9'da kapattıklarım da oldu ama yani şehir içinde 5.7 ile 6.5, 6.7 arasında bir tüketimi var bu aracın. Klimada etkilemiyor şehirler arası yollarda. Yani 5 litre ortalamayla ben sürekli klima açık kullandım. 110-120 hızlarda. Ve araçta da dediğim gibi 4 yetişkin bir çocuk vardı. 3 yaşında oğlum var. O vardı.
Onun haricinde genel olarak yalıtımından da memnunum. Az önce de bahsettim. Motor sesi yok gibi bir şey. 130-140 km hızlardaki hissiyatından memnunum. R Line donanımın ekstra bize kazandırmış olduğu güven de olabilir. 1,5 santim kısa spor süspansiyonlar var bu araçta. Fabrikasyon ve progresif direksiyon var. Bunun etkisi de büyük tabii ki elbette. Bu yönlerden memnunum arabadan. Peki hiç mi kötü yönü yok? Olumsuz yönü yok. Onu da anlatayım size. Mesela bir şerit takip olabilirdi. R Line donanımda bir araçsın sen. Şerit takip yok. Mesela parktan çıkış asistanı var. Sağdan soldan gelen araçları gösteriyor. Kör nokta uyarı sistemi var. Ama şerit takip yok. Uzun far asistanı yok. Şurada bir cihaz olması gerekiyormuş daha kalın. Uzun far asistanı o zaman geliyormuş. Onun haricinde şu bölgelerden bazen bozuk yollarda trim sesi gelebiliyor. Tıkır tıkırtı şeklinde, zırıltı şeklinde. Ama her zaman değil bu. Bazı hava şartlarında sıcak, soğuk değişkenliklerde sabahları veya akşam üzerleri, akşam kullanımlarında gelebiliyor. Bu bazen sinir bozuyor. Ama Golf demek hani sıfır trim sesi de demek değildir. C segmentte bir araç bu. Nitekim ben BMW 2 serisi Gran Coupe'de kullandım. Onlarda da vardı bu şekilde trim sesleri. Tavanda vardı onlarda özellikle. Bunda bu ön kısımlarda kapıların şu bölmelerinde bazen olabiliyor. Bu olumsuz yönü. Diğer bahsettiğimde CarPlay kablosuz değil. Bu bir olumsuz yönü bana göre. Akşamları uzun far asistanı yok. R Line donanımdasın. Sen uzun far asistanı olmasını beklerdim. O yok. Bunların hepsi opsiyon arkadaşlar. Bu araçta. Şerit takip de opsiyon. Yani bir araştırdım. Bu araca yaya algılama sistemi, çarpışma önleme sistemi, hani bu düşük hızlarda var ama yüksek hızlarda yok sanırım bu. Uzun far asistanı ve şerit takibi yapıyorlarmış. 60-70 bin lira gibi bir maliyeti varmış. Ön camda değişiyormuş, bununla ilgili araştırmalar yaptım. Bu yani Golf'ten genel olarak memnun olduğum kısım daha ağır basar teraziye ölçersek. Ama dediğim gibi eksikleri de var. Sanırım Golf 8.5'da bunlar da olacaktır. Multimedya ekranı biraz küçük kalıyor. Bu meşhur dünya her yerinde fotoğrafını çekildiği kavşaktayım. Herkesin fotoğrafını çekildiği kavşaktayım. Gökova 4 yol kavşak. Yani multimedya ekranı biraz daha büyük olabilirdi. Neredeyse kadranla aynı görüyorsunuz. Onun haricinde araç akıcı. Size güven veriyor. Sessiz. Araca binince böyle kaliteli bir araç kullanıyormuş hissini alıyorsunuz. Golf'te bu çok iyidir yani. Bu hep bütün Golf kullananlar bunu anlar ve kullandıktan sonra da Golf'ü bırakası gelmez. Size premium fiyatından daha düşük seviyelerde premium'a yakın bir hissiyat veren bir araç Golf.
1 serisi olsun, Mercedes A serisi, Audi A3 olsun. Onlarla neredeyse eşdeğer bir hissiyat veriyor. Kullanım ve kalite yönünden. Ama dediğim gibi bazı yönlerden de eksikleri var. Koltukları çok rahat. Uzun yolda hiç yormuyor insanı desem yeridir. Malzeme kalitesi yerinde. Arkalar, şu üst kısımlar sert arkada, ön taraflarda yumuşak. Arkada şuralarla şuralar yumuşak. Aracın özel incelemesini yapmıştık zaten. Orada bahsettim her şeyden. Kadran kişiselleştirmesi çok iyi. Şu şekilde bütün böyle gizli özellikleri açınca diğer modlara geçiyorsunuz. Bu tür oyuncakları çok iyi arabanın. Yani VAG grubunda bunlar çok gelişmiş gerçekten de. Size iyi hissettiren detaylar. Yani anlatacaklarım bu yönde arkadaşlar. 10.000 kilometre sonunda ben araçtan memnunum. Tekrar alır mısınız deseniz alırım yani. Golf alabileceğim bir araç. Bizi fazlasıyla memnun etti. Umarım bilgilendirici ve seyir zevki iyi bir video olmuştur. Kanalımı takip ederseniz, videolarımı beğenirseniz, Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Oradan da paylaşımlar yapıyorum arada. Herkese iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.